Valla ekranda güzel bir çarpı 3 var Hamdi abi. Ben de bunu çekerim yani.
Evet abi. Çek abi.
Çünkü majör da bak yukarısı inanılmaz yükseldi.
Evet. Senin şansına zaten abi. Sen dedin gel oyna bunu. Bak geldik oynadık abi.
Evet abi.
Şansına geldi abi.
Ha gelmedi abi, nerede geldi? Bu da gelsin de.
Evet.
Asıl yukarısı gelsin.
Aa, iyi. Çarptı değil mi abi? Oo güzel.
Tabii çarpı 3 6750 yaptı işte.
Evet. İyi güzel abi.
Evet, devam abi.
Süper abi.
Ben o 10.000'e kadar çekerim. 10.000 ile 15.000 arası.
Tamam abi.
Belki majörü atar çekerken.
Aynen abi. O şeyli olsaydı ne olurdu abi? Reals.
Çarpı 4 olacak.
Ha, 4 mü olacaktı onu?
Hı.
Ha.
Evet, şansın bol olsun Hamdi abi. Ben uzar.
Sağ ol abi. Tamam abi. Önüne abi geldi. <laughs>
Hamdi abi vallahi güzel. 10.500.
Evet abi.
Çok güzel oldu abi. İyi, majöre yaklaştık abi.
Majöre yaklaştı. Evet abi. Basalım değil mi biraz abi?
Devam ediyoruz. Mecbur devam edeceğiz abi. Ya 5 tane çan bulacağız.
Evet abi ya.
Ya da majörü alacağız.
Evet ya.
Ne kadar vardı geldiğimizde? 5000 vardı.
Ha 5000 küsür vardı abi. Evet.
Majörü de alsak durumu toparlarız ama.
Aynen aynen tabii. Bu rakamları
Majör niye bu kadar kastı onu anlamadık ya.
tabii o esnada 50 liralık oynuyoruz yani. Orada 50 yazıyor.
Tabii o 50 TL zaten.
Arkadaşlar yanlış. Evet. Arkadaşlar yanlış anlayabilir. Bir çan alacağız abi.
Bakalım kimden alacağız? <clears throat> Hamdi abiden mi Tolga'dan mı? Kimden alacağız?
Evet abi. Hadi Tolga çan yakala bakayım oğlum.
Gördün mü?
Hayır şey Ahmet abi gördün mü Tolga?
Onu gördün mü Ahmet abi?
Ha, gördüm gördüm.
<laughs> Ahmet abi. Şeysiz Ahmet abi.
Meşhur Ahmet abi gördüm.
Kademsiz Ahmet abi. Hiç mutlu olmuyor. Adama 3 sefer, 2 sefer Grand düştü. Kaç sefer majör düştü. 5 liraya, 10 liraya.
Evet.
Hiç mutlu değil ya.
Ahmet abi hiç mutlu değil.
Ha. Hadi baba.
Vallahi güzel yakaladık. Bak bu da güzel.
Vallahi güzel hadi baba.
Grant'lı yakaladık abi.
Ha. Baba.
Dur.
Oo bak Tolga da güzel yakaladı.
Tolga geldim. Şunu da çekeyim.
Bak Tolga'yı al abi. Tolga'yı al. Tolga'yı.
Sen basma.
Sen basma baba, sen
Tabii Tolga'yı da.
Sen basma.
bekle.
Sen bekle.
Dur bekle.
Abi harbiden senin ayağın uğurluymuş. Yemin ederim bak.
Evet uğurlu.
Bak harbiden.
Hadi Tolga bol, bol şans sana.
Teşekkür ederim abim, çok sağ ol.
Ben şöyle aranızda kalayım.
Bir babayı çekelim.
Buradan çık.
Babaya bakalım bir de.
Tabii.
Ben şurayı bozmadan babayı izlemek istiyorum. Hadi baba. Hadi baba başarırsın.
İki kırmızı kaldı ya. İki kırmızı. Büyük, büyüksün Hamdi abi.
Hadi baba başarırsın.
Az kaldı. Ha gayret.
Hadi baba başarırsın.
Başaracaksın baba.
Başaracağına inanıyoruz abi.
Hadi baba. Hadi.
Tam çekim yapıyorum. Şaban abi arıyor. Şaban abi sana selamlar. Birazdan seni arayacağım. Bak 2510 açtı.
Aa açtı mı? Oo güzel açtı.
Evet.
Babam bol şans.
Abi.
Vallahi güzel ekranlar aldım. Daha ben ne isterim ya?
Tabii daha.
Ben mutlu, sen mutlu Hamdi abi.
Evet aynen abi. Süper süper süper.
Seyirciler mutlu. Daha ne?
Çok güzel abi. Baksana abi 10 numara. E bir de biz burada 2 gündür buradayız abi, hiç kaybetmedik daha.
Nasıl? Bunlarda mı?
Şeyde yani genelde.
Olur mu kaybetmediniz? Bak. He. <laughs> Şimdi tamam burada kaybetmedin doğru toparladın abi.
Evet. Abi evet. Tamam abi.
Harikasın abi şansın bol olsun.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
<laughs>